Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Şualar Mecmuası sayfa yüz kırk, yedinci şua, Âyetü'l-Kübra on sekizinci mertebe. Sonra bir fakir insana değil, fani ve muvakkat geçici bir tarlayı, bir haneyi, belki koca kainatı ve dünya kadar bir mülkü baki kazandıran ve fani bir adama ebedi bir hayatın levazımatını bulduran ve ecelin dar ağacını bekleyen bir biçareyi idamı ebediden kurtaran ve saadeti sermediyenin hazinesini açan en kıymetli sermaye-i insaniyenin iman olduğunu bilen mezkur misafir ve hayat yolcusu kendi nefsine dedi ki: "Haydi ileri! İmanın hadsiz mertebelerinden bir mertebe daha kazanmak için kâinatın heyeti mecmuasına müracaat edip o da ne diyor diye ne diyor dinlemeliyiz. Erkanından ve eczasından aldığımız dersleri tekmil ve tenvir etmeliyiz" diye Kur'an'dan aldığı geniş ve ihatalı bir dürbünle baktı, gördü. Bu kainat o kadar manidar ve muntazamdır ki, mücessem bir kitab-ı Sübhani ve cismani bir Kur'an-ı Rabbani ve müzeyyen bir saray-ı Samedani ve muntazam bir şehr-i Rahmani suretinde görünüyor. O kitabın bütün sureleri, ayetleri ve kelimatları, hatta harfleri ve babları ve fasılları ve sayfalar ve satırları umumunun her vakit manidarane mahv ispatlar ve hakimane tağyir ve tahvilleri, icma ile bir alimi külli şeyin ve bir kadiri külli şeyin ve bir musannifin her şeyde her şeyi gören ve her şeyin her şeyle münasebetini bilen, riayet eden bir nakkas-ı Zülcelal'in ve bir katibi Zülkemal'in vücudunu ve mevcudiyetini bilbedahe ifade ettikleri gibi, bütün erkan ve envaıyla, ecza ve cüziyatıyla ve sekeneleri ve müştemilatıyla ve varidat ve masarifatıyla ve onlardan maslahat kârene tebdilleriyle ve hikmet perverane tecditleriyle bir ittifak hadsiz bir kudret ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören âli bir ustanın ve misilsiz bir saniin mevcudiyetini ve vahdetini bildiriyorlar. Ve kainatın azametine münasip iki büyük ve geniş hakikatin şehadetleri, kainatın bu büyük şehadetini ispat ediyorlar. Birinci hakikat.
Usulü din ve ilmi kelamın dahi ulemasının ve hükema İslamiye'nin gördükleri ve hadsiz bürhanlarla ispat ettikleri hudus ve imkan hakikatlarıdır. Onlar demişler ki, madem alemde ve her şeyde tagayyür ve tebeddül var, elbette fanidir, hadistir, kadim olamaz. Madem hadistir, elbette onu ihdas eden bir sani var ve madem her şeyin zatında vücudu ve ademi bir sebep bulunmazsa müsavidir. Elbette vacip ve ezeli olamaz. Ve madem muhal ve batıl olan devir ve teselsülle birbirini icat etmek mümkün olmadığı kat'i bürhanlarla ispat edilmiş, elbette öyle bir vacib vücudun mevcudiyeti lazımdır ki, naziri mümteni, müslim muhal ve bütün madası mümkün ve masivası mahluku olacak. Evet, hudus hakikati kainatı istila etmiş, çoğunu göz görüyor, diğer kısmını akıl görüyor. Çünkü gözümüzün önünde her sene güz mevsiminde öyle bir alem vefat eder ki, her birisinin hadsiz efradı bulunan ve her biri zihayat bir kainat hükmünde olan yüz bin nevi nebatat ve küçücük hayvanat o alem ile beraber vefat ederler. Fakat o kadar intizam ile bir vefattır ki, haşir ve neşirlerine medar olan ve rahmet ve hikmetin mucizeleri, kudret ve ilmin harikaları bulunan çekirdekleri ve tohumları ve yumurtacıkları burada, baharda, yumurtacıkları baharda yerlerinde bırakıp, defteri amallerini ve gördükleri vazifelerin programlarını onların ellerine vererek, Hafiz-i Zülcelal'in himayesi altında hikmetine emanet eder. Sonra vefat ederler. Ve bahar mevsiminde Haşr-ı Azam'ın yüz bin misali ve numune ve delilleri hükmünde olarak o vefat eden ağaçlar ve kökler ve bir kısım hayvancıklar aynen ihya ve diriliyorlar. Ve bir kısmının dahi kendi yerlerinde emsalleri ve aynen onlara benzeyenleri icat ve ihya alınıyor. Ve geçen baharın mevzuatı işledikleri amellerin ve vazifelerin sayfalarını ilanat gibi neşredip ve ile suhufu nuşirat ayetinin bir misalini gösteriyorlar. Hem heyeti mecmua cihetinde her güzde ve her baharda büyük bir alem vefat eder ve taze bir alem vücuda gelir. Ve o vefat ve hudusu o kadar muntazam cereyan ediyor ve o vefat ve hudusta gayet intizam ve mizanla o kadar nevilerin vefiyatları ve hudusları oluyor ki, güya dünya öyle bir misafirhanedir ki, zihayat kainatlar ona misafir olurlar ve seyyah alemler ve seyyar dünyalar ona gelirler. Vazifelerini görürler, giderler. İşte bu dünyada böyle hayatlar dünyaları ve vazifedar kainatları kemali ilim ve hikmet ve mizan ve muvazene ve intizam ve nizamla ihdas ve icat edip Rabbani maksatlarda ve ilahi gayelerde ve rahmeni hizmetlerde kadirane istimal ve rahimane istihdam eden bir zatı ve bir zatı Zülcelal'in vücudu vücudu.
<clears throat> Dünyaları ve vazifedar kainatları, kemal ilim ve hikmeti ve mizan ve muvazene ve intizam ve nizam ve ihdas ve icat edip Rabbani maksatlarda ve ilahi gayelerde ve Rahmani hizmetlerde kadirane istimal ve rahimane istihdam eden bir Zat-ı Zülcelal'in vücudu vücudu ve hadsiz kudreti ve nihayetsiz hikmeti bilbedahe güneş gibi akıllara görünüyor. Hudus mesailini Risale-i Nur'a ve muhakkikini kelamiyenin kitaplarına havaleyle o bahsi kapıyoruz. Ama imkan ciheti ise o da kainat istila ve ihata etmiş. Çünkü görüyoruz ki her şey külli ve cüz'i bulunsun, büyük ve küçük olsun. Arştan ferşe, zerrattan seyyarata kadar her mevcut mahsus bir zat ve muayyen bir suret ve mümtaz bir şahsiyet ve has sıfatlar ve hikmetli keyfiyetler ve maslahatlı cihazlar ile dünyaya gönderiliyor. Halbuki o mahsus zata ve o mahiyete hadsiz imkanat içinde o hususiyeti vermek, hem suretler edici imkanlar ve ihtimaller içinde o nakışlı ve farikalı ve münasip ve o muayyen sureti giydirmek, hem hem cinsinden olan eşyasın miktarınca imkanlar içinde çalkanan o mevcuda o layık şahsiyeti imtiyazla tahsis etmek, hem sıfatların nevileri ve mertebeleri sayısınca imkanlar ve ihtimaller içinde şekilsiz ve mütereddit bulunan o masnu'a, o has ve muvafık maslahatlı sıfatları yerleştirmek, hem hadsiz yollar ve tarzlarda bulunması, mümkün olması noktasında hadsiz imkanat ve ihtimalat içinde mütehayyir, sergerdan, hedefsiz o mahluka, o hikmetli keyfiyetleri ve inayetli cihazları takmak ve teçhiz etmek ve elbette külli ve cüz'i bütün mümkünat adedince ve her mümkünün mezkur mahiyet ve hüviyet, heyet ve suret, sıfat ve vaziyetinin imkanatı adedince tahsis edici, tercih edici, tayin edici, ihdas edici bir vacib vücudun, vücubu vücuduna ve hadsiz kudretine ve nihayetsiz hikmetine ve hiçbir şey ve hiçbir şen ondan gizlenmediğine ve hiçbir şey ona ağır gelmediğine ve en büyük bir şey en küçük bir şey gibi ona kolay geldiğine ve bir bahar bir ağaç kadar ve bir ağacı bir çekirdek kadar suhuletle icat edebildiğine, işaretler ve delaletler ve şehadetler imkan hakikatından çıkıp kainatın bu büyük şehadetinin bir kanadını teşkil ederler. Kainatın şehadetini her iki kanadı ve ve iki hakikatıyla Risale-i Nur ezaları ve bilhassa yirminci, yirmi ikinci, bilhassa yirmi ikinci ve otuz ikinci sözler ve yirminci ve otuz üçüncü mektuplar tamamıyla ispat ve izah ettiklerinden onlara havale ederek bu pek uzun kısa kıssayı kısa kestik. Kainatın heyeti mecmuasından Gelen büyük ve külli şehadetin ikinci kanadını ispat eden ikinci hakikat. Mütemadiyen, bu mütemadiyen çalkalanan inkılaplar ve tahvilatlar içinde vücudunu ve hizmetini ve zihayat ise hayatını muhafazaya ve vazifesini yerine getirmeye çalışan mahlukatta kuvvetlerinin bütün bütün haricinde bir teavün hakikati görünüyor. Mesela unsurları zihayatın imdadına, hususan bulutları nebatatın mededine ve nebatatı dahi hayvanatın yardımına ve hayvanat ise insanların muavenetine ve memelerin kevser gibi sütleri yavruların beslenmelerine ve zihayatların iktidarları haricinde pek çok hacetleri ve erzakları umulmadık yerlerden onların ellerine verilmesi, hatta zerratı taamiye dahi hüceyratı bedenin tamirine koşmaları gibi teshir-i Rabbani ve teshir-i Rabbani ile ve istihdamı Rahmani ile hakikatı teavün pek çok misalleri doğrudan doğruya bütün kainatı bir saray gibi idare eden bir Rabbül Alemin'in umumi ve rahimane rububiyetini gösteriyorlar. Evet, camit ve şuursuz ve şefkatsiz olan ve birbirine şefkat yerine şuur dairene vaziyet gösteren muavenetçiler elbette gayet rahim ve hakim bir Rabbi Zülcelal'in kuvvetiyle, rahmetiyle, emriyle yardıma koşturuluyorlar. İşte kainatta cari olan teavün-i umumi, seyyarattan ta hayatın aza ve cihazat ve zerrat-ı bedeniyesine kadar kemal intizamla cereyan eden muvazene-i âmme ve muhafaza-i şamile ve semavatın yaldızlı yüzünden ve zeminin zinetli yüzünden ta çiçeklerin süslü yüzlerine kadar kalem gezdiren tezyin ve kehkeşandan ve manzume-i şemsiyeden ta mısır ve nar gibi meyvelere kadar hükmeden tanzim ve güneş ve kamerden ve unsurlardan ve bulutlardan ta bal arılarına kadar memuriyete veren tavzif gibi pek büyük hakikatların büyüklükleri nispetindeki şehadetleri, kainatın şehadetlerinin ikinci kanadını ispat ve teşkil ederler. Madem Risale-i Nur ve madem Risale-i Nur bu büyük şehadeti ispat ve izah etmiş, biz burada bu kısacık şehadette iktifa ederiz. İşte dünya seyyahının kainattan aldığı dersi imani kısa bir işaret olarak birinci makamın on sekizinci mertebesinde böyle. La ilahe illallahul vacibil vücudil mumteni'u neziruhu el mumkinu kulli ma sivathul vahidul ehadul lezi delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi hadihil kainatul kitabul kebirul mücessemu vel Kur'anul cismaniyyul muazzamu vel gasrul muzeyyenul munezzamu vel beledul muhteşemul muntezamu bi icmai suverihi ve ayatihi ve kelimatihi ve hurufihi ve ebevabihi ve fusu fusulihi ve suhufihi ve suturihi ve ittifâgı erkânihi ve envâihi ve eczaihi ve cüz'iyetihi <clears throat> ve sekenatihi ve müştemilatihi ve varidatihi ve mesarifihi bi şehadeti azameti ihadati hakikati hudusi vel teagayyuri vel imkani bi icmai cemii ulemai ilmil kelami ve bi şehadati hakikati tebdili suratihi ve müştemilatihi bil hikmeti vel intizami ve tecdidi hudufi tecdidi hurufihi ve kelimatihi bin nizami vel mizani ve bi şehadeti azameti ihadati hakikati teavuni ve tecavubi ve tesanudi ve tedahuli ve muvazanati ve muhafezati fi mevcudatihi bil müşahedati vel ayan denilmiştir. Sonra dünyaya gelen ve dünyanın yaratanını arayan ve on sekiz adet mertebelerden çıkan ve arş-ı hakikata için bir miracı iman ile galibane, bir miracı iman ile gaibane, marifetten hazırane ve muhatabane bir makama terakki eden meraklı ve müştak yolcu adam, kendi ruhuna dedi ki, Fatiha-i Şerife'de başından ta İyyâke kelimesine kadar gaibane methü sena ile bir huzur gelip İyyâke hitabına çıkılması gibi biz dahi doğrudan doğruya gaibane aramayı bırakıp aradığımızı aradığımızdan sormalıyız. Her şeyi gösteren güneşi güneşten sormak gerektir. Evet, her şeyi gösteren kendi her şeyden ziyade gösterir. Evet, her şeyi gösteren kendini her şeyden ziyade gösterir. Öyleyse şemsin şuatıyla onu görmek ve tanımak gibi Halikimizin, yaratıcımızın esma-i hüsnasıyla ve sıfatı kutsiyesiyle onu kabiliyetimizin nispetine tanımaya çalışabiliriz. Bu maksadın hadsiz yollarından iki yolu ve o iki yolun hadsiz mertebelerinden iki mertebeyi ve o iki mertebenin pek çok hakikatlarından ve pek çok uzun tafsilatından yalnız iki hakikati icmal ve ihtisar ile bu risalede beyan edeceğiz. Birinci hakikat. Bir müşahede gözümüzle görünen ve muhit ve daimi ve muntazam ve dehşetli ve semai ve arzi olan bütün mevcudatı çeviren ve tebdil ve tecdid eden ve kainatı kaplayan faaliyeti müstevli hakikati görünmesi ve o her cihetle hikmet medar faaliyet hakikatının içinde tezahürü rububiyet hakikatının bir bedava hissedilmesi ve o her cihetle rahmet ve feşan tezahürü rububiyet hakikatının içinde tebarüz-i uluhiyet hakikati bir zarure bilinmiş olmasıdır.
İşte bu hakimane ve hakimane faaliyeti daim eden ve perdesinden, perdesinin arkasında bir faili kadir ve alimin efali görünür gibi hissedilir. Ve bu mürebbiyane ve müdebbirane efali Rabbaniye'den ve perdesinin arkasından her şeyde cilveleri bulunan Esma-i İlahiye hissedilir, derecesinde bedahetle bilinir. Ve bu celaldarane ve cemal perverane cilvelenen Esma-i Hüsna'dan ve perdesinin arkasında sıfat-ı sebai, Kutsi'nin ilmel yakin, belki aynel yakin, belki hakkal yakin derecesinde vücutları ve tahakkukları anlaşılır. Ve bu yedi kutsi sıfatın dahi bütün masnuatın şehadetiyle hem hayatdarane, hem kadirane, hem alimane, hem semiyane, hem basirane, hem muridane, hem mütekellimane nihayetsiz bir surette tecellileriyle bir bedahe ve bir zerre bir ilme yakin bir mevsufu vacibül vücudun ve bir müsemmai vahid ehadin ve bir faili ferdi samedin mevcudiyeti güneşten daha zahir, daha parlak bir tarzda kalpteki iman gözüne görünür gibi kat'i bilinir. Çünkü güzel ve manidar bir kitap ve muntazam bir hane, bedahetle yazmak ve yapmak fiillerini ve güzel yazmak ve intizamlı yapmak fiilleri dahi bedahetle yazıcı ve dülger namlarını, yazıcı ve dülger nam ünvanları ise bedahetle kitabet ve dülgerlik sanatlarını ve sıfatlarını ve bu sanat ve sıfatlar bedahetle her halde bir zat istihzam eder ki mevsuf ve sani ve müsemma ve fail olsun. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi mevsufsuz bir sıfat, sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir. Sanat, mevsufsuz bir sıfat, sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir. İşte bu hakikat ve kaideye binaen bu kainat bütün mevcudatıyla beraber kaderin kalemiyle yazılmış, kudretin çekiciyle yapılmış manidar hadsiz kitaplar, mektuplar, nihayetsiz binalar ve saraylar hükmünde her biri binler vecihle ve beraber hadsiz vücuh ile Rabbani ve Rahmani nihayetsiz fiiller ve o fiillerin menşeleri olan bin bir Esma-i İlahiye'nin hadsiz cilveleriyle ve o güzel isimlerin menbaı olan yedi sıfatı Sübhaniye'nin nihayetsiz tecellileriyle o yedi muhit ve kutsi sıfatların madeni ve mevsufu olan ezeli ve ebedi bir Zat-ı Zülcelal'in vücuduna ve vahdetine hadsiz işaretler ve nihayetsiz işaretler ettikleri gibi bütün o mevcudatta bulunan bütün hüsünler, cemaller, kıymetler, kemaller dahi Efal-i Rabbani'nin ve Esma-i İlahiye'nin ve Sıfat-ı Samedaniye'nin ve Şuunat-ı Sübhaniye'nin kendilerine layık ve muvafık kutsi cemallerine ve kemallerine ve hepsi birden Zat-ı Akdes'in kudüs'i cemaline ve kemaline bedahetle şehadet ederler.
İşte faaliyet hakikati içinde tezahür eden rububiyet hakikatı, ilim ve hikmetle halk ve icat ve sun ve ibda, nizam ve mizan ile takdir ve tavsif ve tedbir ve tedvir, kast ve irade ve ile tahlili, tahvil ve tedbiri, tahvil ve tebdil ve tenzil ve tekmil, şefkat ve rahmetle itam ve inam ve ikram ve ihsan gibi şuunatıyla ve tasarrufatıyla kendini gösterir ve tanıtırır ve tezahürü rububiyet hakikati içinde bedahetle hissedilen ve bulunan uluhiyetin tebarüz hakikatı dahi Esma-i Hüsna'nın rahimane ve kerimane cilveleriyle ve yedi sıfatı subutiye olan hayat, ilim, kudret, irade, sem'i, basar ve kelam sıfatlarının da kelam, kelam sıfatlarının celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıttırır, bildirir. Evet, nasıl ki kelam sıfatı vahiyler ve ilhamlar ile Zat-ı Akdes'i tanıttırır, öyle de. Kudret sıfatı dahi mücessem kelimeler hükmünde olan sanatlı eserleriyle o Zat-ı Akdes'i bildirir ve kainatı baştan başa bir furkan-ı cismani mahiyetinde gösterip bir kadir Zülcelal'ın ta-, Zülcelal'ı tavsiye ve tarif eder. Ve ilim sıfatı hikmetli, intizamlı, mizanlı olan bütün masnuat miktarınca ve ilim ve ile ira-, idare ve tedbir ve tezyin ve temyiz edilen bütün mahlukat adınca mevsufları olan bir tek Zat-ı Akdes'i bildirir. Ve hayat sıfatı ise kudreti birden bildiren, bütün eserler ve ilmin vücudunu bildiren, bütün intizamlı ve hikmetli ve mizanlı ve zinetli suretler, haller ve sair sıfatları bildiren bütün deliller. Sıfatı hayatın delilleriyle beraber hayat sıfatının tahakkukuna delalet ettikleri gibi, hayat dahi bütün o delilleriyle ayneleri olan bütün zihayatları şahit göstererek Zat-ı Hayy Gayyım'ı bildirir. Ve kainatı serbeser her vakit taze taze ve ayrı ayrı cilveleri ve nakışları göstermek için daima değişen ve tazelenen ve hadsiz aynelerden tere-, terekküp eden bir aynaya ekber suretine çevirir. Ve bu kıyasla görmek ve işitmek, ihtiyar etmek ve konuşmak sıfatları dahi her biri birer kainat kadar Zat-ı Akdes'i bildirir, tanıttırır. Hem bu sıfatlar Zat-ı Zülcelal'in vücuduna delalet ettikleri gibi hayatın vücuduna ve tahakkukuna ve o zatın hayatlar ve diri olduğuna dahi bedahette delalet ederler. Çünkü bilmek hayatın alameti, işitmek dirilik emaresi, görmek dirilere mahsus, irade hayat ile olabilir, ihtiyarı iktidar zihayatlarda bulunur. Tekellüm ise bilen dirilerin işidir. İşte bu noktalardan anlaşılır ki hayat sıfatının yedi defa kainat kadar deliller ve kendi vücudunu ve mevsufun vücudunu bildiren bürhanları vardır ki bütün sıfatların esası ve menbaı ve ismi azamın mastar ve medarı olmuştur.
Risale-i Nur bu birinci hakikatı kuvveti bürhanlarıyla ispat ve bir derece izah edilen bu denizden bu mezkur katreye şimdilik iktifa ediyoruz. İkinci hakikat, sıfatı kelamdan gelen tekellümü ilahidir. Levkânel bahru midaden li kelimati Rabbi ayetinin sırrıyla kelam ilahi nihayetsizdir. Bir zatın vücudunu bildiren en zahir alamet konuşmasıdır. Demek bu hakikat nihayetsiz bir surette mütekellim ezelinin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet eder. Bu hakikatin iki kuvvetli şehadeti bu Risale'nin on dördüncü ve on beşinci mertebelerini beyan eden vahiyler ve ilhamlar cihetiyle ve geniş bir şehadeti dahi onuncu mertebesinde işaret eden Kütüb-ü Mukaddese-i Semaviye cihetiyle ve çok parlak ve cami bir diğer şehadeti dahi on yedinci mertebesinde Kur'an-ı Mucizül Beyan cihetiyle geldiğinden bu hakikatın beyan ve şehadetlerinin şehadetini o mertebelere havale edip o hakikatı mucizane ilan eden ve şehadetini sair hakikatlerin şehadetleriyle beraber ifade eden Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi gâimen bil gısti la ilahe illa huvel azizul hakim. Ayet-i muazzamanın envarı ve esrarı bizim bu yolcuya kâfi vafi gelmiş ki daha ileriye gidememiş. İşte bu yolcunun bu makamı kutsiden aldığı dersin kısa bir mealinde bir işaret olarak birinci makamının on dokuzuncu mertebesinde. La ilahe illallahul vacibül vücudil vahidül ehadu lehul esmaul husna ve lehus sıfatul uleyya ve lehul meselul a'la ellezî delle ala vücudihi fi vahdetihi ezzatu ezzâtul vacibil vücudu bi icma'i cemii sıfatihil kudusiyetil mufidati ve cemii esmaihil husna ve le mütecelliyati bi ittifâgi cemii şuunatihi ve ef'alihil mütesarrifati bi şehadati azameti hakikati tebarruzil uluhiyeti fi tedâhurur rububiyeti fi devamil fealiyetil müstevliyeti bi fi'lil bi fi'lil icadi ve halqi ve ve sun'i vel ibdai bi iradetin ve kudratin ve bi fi'li takdiri ve tasviri ve tedbiri ve tedbiri bi hetir yarın ve hikmetin ve bi, ve bi fi'li tasarrifi ve tenazimi vel muhafazati vel idarati vel iaşati bi gasad bi gasedin ve rahmetin ve bi, ve bi kemalil intizami vel muvazenati ve bi şehadeti azameti ihadati hakikati esrari. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kısti la ilahe illa huvel azizul hakim denilmiştir. İhtar. Geçen ikinci makamın birinci babındaki on dokuz adet mertebelerin şehadet eden hakikatlarının her birisi tahakkuklarıyla, vücutlarıyla ve vücubu vücuda delalet ettikleri gibi <clears throat> ihataları ile dahi vahdete ve ehadiyete delalet ederler. Fakat başta sarihen vücud ispat ettikleri cihetle vücubu vücudun delilleri sayılmış. İkinci makamın ikinci babı ise başta ve sarahatla vahdeti ve içinde vücudu ispat ettiği haysiyetiyle tevhid bürhanları denilir. Yoksa her ikisi her ikisini ispat eder. Farklarına işaret için birinci babda bir şehadeti azameti ihadeti hakikati, ikinci babda vahdet görünür gibi zuhuruna işareten bir müşahedeti azameti ihadeti hakikati fıkraları tekrar ediliyor. Gelecek ikinci babın mertebelerini birinci bab gibi izah etmeye niyet etmiştim. Fakat bazı hallerin mümanaatıyla ihtisar ve icmale mecburum. Hakkıyla beyan etmeyi Risale-i Nur'a havale ediyoruz. Evet, sayfa yüz ellide ikinci babda kaldık. Berahin-i Tevhidiye'ye dairdir. Bu bölümde başka bir videoda okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.